You. What's your name?
Katie, but I speak Turkish as well. I'm part of the Turkish community.
Biraz Türkçe biliyormuş. Ne kadar biliyorsun?
Evet. Yani azıcık az çoktu.
Şive yapacak kadar biliyor.
Yani Anadolu erkek evlenince <laughs> öyle bir şey oluyor bakalım.
Kaç yıldır evlisin?
13 senede evliyiz. Evet, Aksaraylardan herkese selam olsun. Aksaraylı'ya düştük, memnun kaldık. <laughs> Ya diyorlar ya atsam atılmaz, satsam satılmaz.
Şimdi Kate İngiliz yani.
Evet.
Bizim kültürün içindesin. 13 yıl çok uzun bir süre.
Evet.
Nasıl ilk zorlandın mı böyle evlendiğin zaman kültürel farklılık falan? Biz çok misafirperveriz mesela.
Yani evet, ona tabii ki bayılıyorum. Özellikle ilk bana ilgi çeken Kurtlar Vadisi'ydi.
Yeah?
Kurtlar Vadisi baka baka Polat'a izleye izleye Türkçe öğrendik.
Cidden mi?
Evet, gerçekten de öyle.
Diziden öğrendin.
Çok da memnun kaldım. Sizin kültürleriniz, misafirperveriniz, yani ayrıyetten dininiz, hayranım. Yani iyi ki sizin gelin oldum.
Ya bir de bizi izliyor, beni izliyormuş.
Evet, özellikle seviyoruz sizi.
Çok, çok sevindim.
Evet, çok bildirmek istiyorum. Elbette gurbet Türklerin için çok büyük bir adını var artık. Yani sizin adınızı çok memnun kaldım. Ama aynı zamanda yabancılar da seni seviyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum ya. Hoş bir anı oldu benim için.
<laughs> Evet. İnşallah yani yabancı seyircinin de daha çoğalsın inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Sizin de Allah'a emanet olun.
Sen de.